Evet arkadaşlar, yükseliyoruz sesi yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bugün duo giriyoruz. Umarım videoyu beğenirsiniz. Ah, giriş yapmayı da unuttum. Her yerim paslandı. <laughs> Yükseliyoruz diyorum diyorum düşüyoruz. Gidiyorum şu an. Böyle deli gibi hissediyorum kendimi. Hepinize şimdiden iyi seyirler diliyorum. Pembe kha'zix'te ben yenilmiyorum hiç ha. Dur dur pembe kha'zix yapalım.
Abi Jarvan çok ani hasar çıkartacak sana. Az tek de yatamayacaksın ona.
Oğlum benim adım ne?
Thresh koruyacak.
Olmadı. En fazla olmaz ya.
Ne kadar komik.
<laughs> Alıştık. <laughs> Dur geliyorum. Geldim. Geldim.
Çık abi.
Tamam güzel. Sendeyim. Var mı en?
Belki var.
Geldim geldim geldim. Tamam W'm var.
Flash'e mi? Flash'e mi?
Yap onu. Aa yok yok. Ulti.
Yalnız ikimiz de alacak bu.
Yok alamaz.
Vurdu. Biraz kıvrandık gibi oldu ama.
Güzel kayıtladık. Yok, olması gereken bu ki. Normal temiz. Adamlar midi üçlediler yani. Bunlar <laughs> ne kadar tryhardlar ya. Kalista Fidya nasıl kullanıyor adamlar yani? Sanki L C S maçındayız. <laughs> İpnelere bak ya. Şu mide biraz gidelim.
Karşıya Vayne gelir. bir ve dokuz atar. Bizimki hep böyle ya. Hep, hep böyle. Hiç iyi Vayne görmedim daha.
Ya hayır ben bak bana flamer diyorlar. Ben adamların ölmesine hiçbir zaman laf yapmıyorum. Böyle yapanlara en büyük lafım ya benim yani. Bırakması sıkıntı abi.
Abi Flamer değilsin sen. Flamer değilsin.
Oğlum bir de ben video çekiyorum. Konuşmam lazım anasını. Adamlara pek bir şey demiyorum ben yani. Değil mi Murat? Ben adamlara demiyorum. Video için diyorum. O flamer olmuyorsun ki o zaman. Flamer oluyor mu lan?
Abi hayır. Videonun içinde desen de Flamer değilsin ki.
A- adam
Yani denilen adama yapacaksın bunu. Tam işte o, o, o kadar.
İrelia da kastı. Bak gel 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 buraya gel buraya. Gel gel bak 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 İrelia tek attı.
Geliyor.
Tek attı gördün mü? Helal.
Gelsem de bir şey fark edecek mi? Fark edecek. Geliyorum.
Helal.
Ben geldiğimde bir şey fark etmedi.
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Güzel.
Şuradan ultilerim. Şuradan ultilerim. Bana bir görüş.
Tamam gel yaklaş. Velkoz var ama karşıda.
Flash'ım var.
Ee, M gelecek. Gel abi.
Abi Velkoz geldi. Velkoz geldi. Alırsanız alın.
Aa ulan kestim adamı, flash attım, nasıl öldüm ya? Sen ölmedin değil mi? Güzel. Word.
Yok ölmedim.
on iki on beş oldu skor, gördün mü? Thresh'e geliyorum, size geliyorum. Yok abi ya. Geldim abi.
G G buraya.
Alır mısın?
Yok, Q yok.
W Q.
Aldım.
Abi sen vuruyor.
Ya ben vuruyorum da. Parlak Samet bu beni tanıyor yavşak. Bunu muteliyorum. Salak Vayne'i gördün değil mi? Jace'in üstüne direkt ulti atıyor. Jarvan'la bunu, ikisi bunu kesiyor. Of of Vayne'imiz vuruyor. Ulan oradan bir kill alsak şunları kessek. Geliyorum ama. Çocuğa girin ya. Alo.
Çıktım abi.
Tamam tamam tamam. Baron. Aha geldim.
Çık.
Tamam.
Hemen çık. Pasifim var zaten, koru seni.
Tamam ben bundan bahsediyorum işte. Baronlarını bitirmemiz lazım böyle, anladın mı?
Abi Jace zaten <laughs> hiçbir boka yaramıyor.
Aha aha bak gelecek gelecek.
Ama
Biz savaşırsak şu an alırız.
canım yok. Çık hadi abi.
Sen base at gel. Burada savaş burada savaşırsak Jace yokken belki savaşabiliriz.
Base'e giderim. Diva çıkmış bu arada.
Ya bu Lissandra ne yapıyor Irelia ya? Girmiyorum ben.
Öyle girmiyorum.
Aha sattı adam. No flash.
Öldü.
Hadi Vayne hadi. Tepe geliyor. Geri çık, tamam geri çık. Bence güzel. Baronlarını boşa harcattık. Ama Galio olmasaydı, Galio ölmeseydi çok daha iyi olurdu.
İyice kuleler. Oyun bitti oyun.
Velkoz vurdu arkadan ya. Yok yok bitmez.
Oyun bitti oyun.
Bitti mi? Sen gir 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 gir. Aha çok iyi. Ay nasıl kaçtı o ya?
Abi ya. O, o kaçarsa zaten yenemeyiz ki.
Tamam.
Civası yoktu onun.
Tamam güzel güzel. Sıkıntı yok. Fener'e bastı ya. Son anda çıktı.
Gel çıkın abi oradan çık. Çık, biz yardım tutuyoruz.
Ben çıktım buradan. Abi bir G G galiba. Beyze vuruyor.
Gece değil ya.
Beyze vuruyor şey. G G. Pembe kha'zix'te ben yenilmiyorum hiç. Buradan bir atla geçtim Vay vay. Bir şey soracağım sana.
Enes Batur abim falan nasıl para?
Para ben para ben para kazansam her gün aynı kıyafeti giyer miyim videoda?
O senin zevkin, ben bilemem.
Ağzımı aç tutma şimdi ha. Aynı evde oturur muyum?
Ya.
YouTube'a başladığımdan beri aynı evdeyim. Aynı masam aynı. Sadece klavyemi falan değiştirdim böyle, mikrofon.
Sen bırak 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 o hikayeleri bana anlatma.
Ailemden etti.
Eğer işte işte. Gel abi gel.
Geliyorum. Geldim. Tamam kaç sen?
Beni alır
Ben de bu.
Alırsın herhalde. İnşallah. Samet Parlak.
Ya Lee Sin'ime laf etme oğlum. Lee Sin kolay ki.
Bu nasıl bir Q'dur? Yarabbim.
Ne var lan, tutturdun mu Q'yu?
Tamam işte bu nasıl Q'dur ya?
Lan lan lan.
Aman.
Alo.
Gelim gelim çık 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 çık.
Woo! Lan vur ona bir şey. Aha.
Oh! Q atacak. W Q.
Woo! Let's go baby! Woohoo!
<laughs> Ya senin sen de oyunlarımız niye böyle aksiyonlu geçiyor ya?
Gördün mü lan? Çünkü adım Samet. Aksiyon demek benim soyadım demek. Gerçek hayatta da böyledir. Halı saha maçlarımı sen benim izle var ya. Felaketin yok. Anladın mı?
Abi benim W W E'de bildiğim bir Undertaker, John Cena, bir tane daha var. Bu yakışıklı. Dövmeli falan var.
Woo! Ne düşünüyorsun benim bu oynayışım hakkında?
Çok seksi.
Çok seksisin, güzelsin, şeker şeysin. Base atmadan üç sıfırım ve beş double'ım. <laughs> Ama ben söylemiştim sana bunu. Sen grup yedin ama geliyorum sana.
Ben ki.
Oha ölmedim mi lan? Evet kestim onu. Geliyorum sana.
Yardım edin! <laughs>
Oğlum ben öldüm lan. Ananı satayım, arkadan ben ölmüşüm, görmedim ya.
Beni, beni izlerken böyle.
Aa. Vayne de öldü.
Yazı Tura'yı yine kaybetmişiz abi ya.
Şu adama yardıma gidiyorum da.
Yardım edersin, edersin, edersin. Şurada at diyor. Samet
Holy fuck! Oğlum mal ölüyordu az da ortama.
Parlak.
Geldim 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 geldim.
Döndü, geri döndü. Kapatsana arkanı.
Geldim. Nerede?
Şu at bakayım. Oba.
Sam oğlum Q'larım falan güdümlü atıyorum ha.
Yüzümü o doja, dojladı biliyor musun?
Doşlayacağı yöne attım bilerek zaten.
Abi yemedi ya.
Sakin ol.
Bu. Açıyorum.
Al kuleyi. Niko geldi. Ulti atıyor, ulti atıyor.
Yok oldunuz herhalde.
Abi yok olduk ya. Of. R atamadım adama.
Bu da yok oluyor herhalde.
O da öldü öldü. Lulu, Lulu'nun seni koruması lazım.
Abi aptal çare bak ya. Ne olur bak ya.
Geliyorum. Lulu'yu kesiyor lan şimdi de.
Atsu bak ah Jarvan ah gülüm ya canımın içi ya.
Geldim.
Anneni seviyorsan alkışla. Babanı seviyorsan alkışla. Anneni, babanı, babanı.
Geliyorum canım. Geldim, geldim yandım buradayım.
Adamın ultisi duruyor. Adamın ultisi duruyor daha.
Tamam, barona girmediler.
Ellerine sağlık.
Oğlum Q'yu yanlışlıkla tutturdum lan minyonların arasında. Middeyim. Yardım lazım. Ölüyorum. Ölüyorum.
Oha! Ölme şekline bak abi.
Flash'ım da varmış ama. Ter maç ya. Oha, Kayn'in aldığı cana bak ya.
<laughs>
<laughs> Evet yine kaybettik. <laughs> Oğlum artık kaybedince sevinmemiz lazım.
Report Bey'in abi.
Kazanınca şaşırmamız lazım.
Report Bey'in.
Alt F dört video da burada biter. Gençler Allah'a emanet olun. Kendinize bakın. Bay bay.
I've been fucking hoes and popping pills, man, I feel it's like a rock star. All my brothers got that gas and they always be smoking like a rock.